Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün birlikte Hunger Games çekiyoruz. Bugün farklı, yanımda Melih var. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk kanka.
Evet, bundan önce bir duyuru yapacağım. Hunger Games'in başlamasına daha en son bir buçuk dakika kalmıştı. Bir dakika falan vardır.
Evet.
Hunger Games serimiz dün akşam başladı. İlk video YouTube'a indi. Ee, keyifli seyirler dileriz.
Abi ben Abi ben ondan önce biri ölmüş abi şurada.
Heh.
Baksana biri ölmüş.
Hunger Games başlayınca devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aa ben atlayamadım. Al al al. Açtım. <gasps> Üç tane.
Açamadım ya, açamadım ya.
Aa taş kılıç kaçırdım.
Açamadım.
Aa ben gidiyorum.
Kova. Kova var.
Kova. Bende de kova var.
<laughs> üç bin F neredesin hadi.
Lan. Ben aa ben diğer de.
Şu buzlarda çok hızlı koşamayız. Hacı eşyam yok, sende var mı?
Bende kova var sadece.
<laughs> İkimiz de fakir başladık.
<laughs> Abi chestleri bilmiyorum ki ben. Aa chest gördüm ben. Ben gidiyorum.
Sen git zaten, kes seni.
Hala benim.
Ha, demir gördüm.
Abi ben üç tane demir kaçırdım var ya.
Ya buzun üstünde çok yavaş koş. Aa, şu suyun içinde vardır lan belki. Dikkat et bak, adamlar dalar sana.
Bence. Abi gel lan sen de öldürürsün beni. Öldürürüm.
Sen nereye kadar gitmişsin ya?
Gel.
Burada beni altın zırhlı beni sıkıştıracak galiba.
Yeah. Oo bir sürü set.
Ha, sen uzaklaşmışsın bayağı. Neredeyse yazını görmeyeceğim.
Oo abi ben bayağı sana da setim buldum. Set buldum. Ben
Aşağıdan adam geliyor mu?
yok gelmiyor. Ben taş kılıç var. Gel sen de.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. O tarafa doğru gidiyor. Bizi görmesin.
Lan ben de.
Adam, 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 adam demir zırhı var kafasında. O Melih çabuk gel, çabuk gel. Bizim yanımıza geliyor. Hoca, ha, bu sen misin?
Lan öl öl öl. Aa öleceğim lan. Yardım et lan hayvan.
Ben yumrukla dalıyorum bak. Benim yumruğum serttir. Uçarsın oraya. Lan niye atlıyorsun ya? Salak mısın? Ne güzel uçurmuştum onu.
Dört, dört canım var. Abi gelme gelme. Yiyorsa gel. Ben demir set aldım bu arada.
Ya altını kıracağım adamın. Ah, düşmedi salak.
Ah.
Ah, vurdum. Vurdum. Oo, orada iki kişi savaşıyorlar. Ah, aşağı düştü Melih, koş. Melih onun canı azdır. Melih sen büyüksün. Senin kılıcın var, zırhın var. O zırhların hepsi benim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Aa.
Hepsini sen aldın ki. Bende çakmakla demir balta var.
Verdi. Abi sen de iyisin yine.
Gel chest'e koy hepsini.
Abi tamam. Bak o arkamda adam vuruyor.
Gel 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 gel.
Koru beni. Koru beni. Üç canım var.
Benim çok canım var ama zırhım yok benim.
<laughs> İyi. Kaç canım var?
Vuramıyorum ki adama ha.
Ah öldürdüm.
Benim de canım az. Benim kaç oradan, kaç oradan, ben alacağım. Ben alacağım.
Ben azıcık eşya aldım.
Hmm, ey be.
Oğlum, oğlum senin iki tane demir baltan var. Bana vereceksin bir tanesini.
Ee, ne yapayım, sen bana zırh vermedin, anca ver dedim. Verme istemiyorum zaten zırh.
Adam var çakmak.
Benim çakmağım vardı, nereye kayboldu?
Gel ben koyuyorum.
Bu Hunger Games'in mobil.
Açıyorum. Koyuyorum.
Oo, burada boğulur lan insan.
Hadi lan.
Oo, burada chest var. O kim? Hoca, gizli yer buldum lan.
Ne?
Gizli yer buldum, gel Melih. Aşağıdan geleceksin.
Aşağıda mı?
Tamam. Nerede?
Çabuk çabuk bak sudayım ben, sudayım, buradayım. Yazımı görüyor musun?
Görüyorum arkamda. Alta gir.
Ha, alta gir. Altta çok chest var.
Nerede? Heh, gördüm.
Onların hepsini kimse de açmamış.
Çubuk.
Yoksa uf, taş kılıcım oldu.
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
Öldüm ben. Boğuldum.
Ya sen yukarı çıkıp açsana chest'i. Of yalnız kaldım ya şimdi.
Boğuldum oğlum. Abi video çekiyor muyuz?
Ya sen çekiyoruz tabi.
He ben öldüm bu arada.
Ben full zırh oldum valla. Full zırh.
Abi benim eşyaları alsaydın. Ben full zırh yaptım sana. Bana bir tane borçlusun lan.
Ne bana ne acı.
Abi ben senin demir set yaptım.
Yo ben chest'ten aldım bütün eşyaları. İşte oyundan attı.
Bende de attı.
Gördüğünüz gibi diğer Hunger Games videomuzla devam. Arkadaşlar Melih'le aynı map'te buluşamadık. Oyun hata verdi. Bu video çok kısa oldu. beş dakikalık falan oldu. Bir videoda daha görüşmek üzere.
Oğlum.
Bay bay.